Selamlar sevgili atabeylerim, canlarım, ciğerlerim. Bugün bomba gibi bir konuya giriş yapıyoruz. Bismillah diyoruz. Hangi konumuz bu? Bağlaçlardan bahsedeceğiz sevgili atabeylerim. Birçoğunuzun biliyorum canınızın sıktığı, canınızın sıkıldığı bir konu. Ama ne yapacağız? Bu fullematikten sonra artık bu konuyu fullemeye başlayacağız sevgili atabeylerim. Sizlere ne yapacağım? dört tane önemli bağlaçlardan bahsedeceğim. Diğerlerinin de ne yapacağız? Zaten çok detaylı bilmenize gerek yok diğerlerinde. Onları da böyle üzerinden geçtikten sonra tıkır tıkır bu soruları çözeceksiniz sevgili atabeylerim. Çok detaylı on numara bilgiler vereceğim size. Bunları bir kenara not ettiğiniz zaman, tekrarlarınızda bunu kullandığınız zaman ya da fullematiğiniz varsa altını çizdiğiniz zaman ne yapacaksınız? Bu saatten sonra bağlaçlardan korkma diye bir şey yok sevgili atabeylerim. Hemen ne yapalım isterseniz bağlaçlara başlayalım. Hangi bağlaçtan başlayalım? İle bağlacından başlayalım. Dediğimiz gibi dört tane bağlaçtan bahsedeceğiz. Onlar çok önemli. Zaten sürekli gördüğünüz bağlaçlar. Diğerlerinin üzerinden geçeceğiz. Sevgili atabeylerim, şimdi bağlaç nedir? Cümle içinde bakın şimdi önemli olan şu. Cümle içinde aynı görevi olan, bakın aynı görevi olacak. Birbiriyle ilgisi bulunan kelimeleri ya da kelime gruplarını bağlayan unsurları biz ne diyormuşuz? Bağlaç diyormuşuz. Tekrarlıyorum. Önemli olan noktamızı çiziyorum. Aynı görevi olacak sevgili atabeylerim. Cümle içerisinde bir görev vardır. Zaten onları değineceğim. O görevler eğer aynı ise bunları ne yapıyoruz? Bağlaçla bağlayabiliyoruz. Aynı zamanda aynı görev olabilir ya da birbiriyle ilgisi olan kelime ya da kelime grupları. Cümle olabilir bu ya da kelime olabilir. Bunları birbirine bağlayan unsura biz ne diyormuşuz? Bağlaç diyormuşuz sevgili atabeylerim. Şimdi gelelim bakın. üç tane çok önemli, her zaman herkesin aklında olması gereken bir not kısmına, önemli kısmına geliyorum. Fullematin varsa direkt bunları yıldızla, altını çiz, bir şey yap. Bunu kesinlikle üstünü çizmeni bekliyorum. Eğer yoksa beni durdur, videoyu durdur. Hemen şunları bir not et. Daha sonrasında üstünden geçelim sevgili atabeylerim. Şimdi detaylarından bahsediyorum. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Ama anlam tabii ki daralabilir. Sonuçta cümleden bir kelime çıkartıyorum sevgili atabeylerim. Çok önemli. Bakın cümleden çıkarttım. Azıcık anlam daraldı, diyoruz ki bu edat diyoruz. Bakın öyle bir şey yok. Cümleden sonuç olarak bir tane kelime çıkartıyorsunuz. Anlam illaki azıcık daralabilir. Bakın azıcık ama. Azıcık daralabilir. Sonuçta dediğimiz gibi içeriden bir kelime çıkartıyoruz. Ama bakın anlam tamamen değişmez sevgili atabeylim. Şimdi önemli olan ikinci kısma geliyorum. Bağlaçlar kendinden önceki kelimelerden ayrı yazılırlar sevgili atabeylim. Bunu kesinlikle unutmuyorsun. Ne yapıyorsun? Bağlaçlar, herhangi bir bağlaç ile ve göstereceğimiz tüm bağlaçlar nasıl yazılırmış? Ayrı yazılırmış sevgili atabeylim. Bunun üstünü çiziyoruz. Bunu yanına yıldızlıyoruz vesaire ki senin dikkatini ne çekecekse onu yapıyorsun sevgili atabeylerim. Kesinlikle cümlenin ögesi sayılmazlar. Bakın çok önemli bir detay. Sorularımız çıkar aşağıdaki cümlelerde kaç tane öge vardır dediğinde ya da öge sayısı bakımından farklılık gösterildi, gösterir dediğinde ne yapıyorsun? Belki dört tane şıkkında dört tane öge var. Diğerinde bağlaç var. Sen bunu karıştırma. Kesinlikle karıştırma. Bunlar nedir? Cümlenin ögesi sayılmaz sevgili atabeylerim. Kesinlikle bağlaçları ne yapıyoruz? Cümlenin ögesi olarak saymıyoruz. Bunlar bizim en önemli, en temel bilgilerimiz sevgili atabeylerim. Lütfen altını çiz ya da bir yere not et. Fullematik varsa zaten üstünü çizmen yeterli sevgili atabeylerim. Şimdi ilk bağlacıma geliyorum. Hangi bağlaçtan başlıyorum? İle bağlacımdan başlıyorum. Kurban oldum. Çoğu zaman ve bağlayıcı ile eş görevli kullanılır. Bu bağlaç cümleleri bağlama göreviyle kullanılmaz sevgili atabeylerim. Cümleleri bağlama konusunda kullanmadığımız bir bağlacımızdan söz edeceğiz. Bunun altını çizelim. Cümle bağlacı olarak kullanılmaz. Neye olarak göreceğiz? Eş görevli anlamlarda biz ile bağlacını kullanırız sevgili atabeylerim. Genellikle neymiş? Ve bağlacı yerine de kullanabilirmiş. Zaten önemli bir tüyomuzu buraya sakladım. Örneğe geliyorum. Şimdi isim göreviyle cümlenin içinde kullanılmış kelimelerle sözcüklerden örnek verelim diyelim sevgili atabeylerim. Ne demiştik? Eş görevli sözcükleri bağlamada kullanılır demiştik. Şimdi iki tane isimden bahsedeceğiz ve aralarına da ile bağlacı koyacağız. Hemen altını çiziyorum. Araba ile ev arasında altı metre boşluk kalmış dediğimde bakın eş görevli bahsetmiştik. Araba burada nedir? İsimdir. Ev nedir? İsimdir. Şimdi biz bağlacımızı kullandık. Araba ile ev arasında altı metre boşluk varmış derken eş görevli sözcüklerin arasını bağlamak için kullanılmış ile bağlacımız mevcut sevgili atabeylerim. Ve şöyle bir önemli bir olay var. Ne demiştik? Ve bağlacı ile yer değiştirebilir demiştik sevgili atabeylerim. İle bağlacı. Hemen örneğimi pekiştiriyorum. Araba ve ev arasında altı metre boşluk varmış dediğimde bakın ve ile aynı görevde kullanılır dediğimde ne yapmış oldum? Bunun sağlamasını yapmış oldum. Bakın önemli bir detay, zaten yukarıda örneğini vermiş oldum. Aşağıda da senden bekleyeceğim. İle yerine ve sözcüğü getiririz. Eğer anlamda bozulma olmuyorsa ile cümlede bağlaç olarak kullanılmıştır sevgili atabeylerim. Şimdi ile edatıyla bağlacı arasında eğer korkuyorsanız nasıl ayıracağım diye korkuyorsanız bakın bağlaçlar cümleden çıkarılabilir ve alternatifleriyle yer değiştirebilir sevgili atabeylerim. Bunu kesinlikle kulağını küpe ediyorsun. Ya çıkartabiliriz ya da alternatifleriyle değiştirebiliriz. Yani ilenin alternatifi neydi? V'ydi. Dolayısıyla ilenin yerine V getirebiliyorsak burada olmuş olduğu gibi bağlaçtır sevgili atabeylerim. Şimdi ile bağlacımızı gördüğümüze göre senden ne bekliyorum şimdi? Özneleri bağlayan bir örnek istiyorum sevgili atabeylerim. Lütfen yorumlarda belirt. Biz buraya yazmış gibi hissedelim. Ama ben sana bir tane örnek vermek istiyorum. Ali ile Ayşe, Ali ile Mehmet top oynuyorlardı dediğimde Ali ve Mehmet top oynuyorlardı. Neymiş bu? İle ile ve aynı görevde kullandık. İki tane özneyi karşıladık. Ali ile Ahmet top oynuyordu diyebiliriz sevgili atabeylerim. Şimdi gelelim ve bağlacımıza. Bizim için çok önemli ile bağlacından daha hemen peşine gelen ve bağlacımız. Bunların zaten dediğimiz gibi dört tanesi çok önemli. Bunları Tek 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 ne yapın? Dikkatle dinleyin sevgili atabeylerim. Ve bağlacımıza geldim. Ve bağlacı ne yaparmış? Sözcük ve sözcük gruplarına bağlayıcı özelliği taşır. Örneklerle anlatmaya çalışalım sevgili atabeylerim. Şimdi önemli bir detayım var. Ve bağlacı cümleleri bağlayabilir. Bakın ile bağlacı için söyledik. Bunu asla söylemedik. Hatta dedik ki cümleleri bağlama göreviyle kullanılmaz dedik. Ve bağlacının bir özelliği var. Ekstra olarak neymiş bu? Cümleleri bağlayabilir sevgili atabeylerim. Bu bizim için inanılmaz önemli. Neymiş tekrarlıyorum. Bir yere not et ya da altını çiz. Ve bağlacı cümleleri bağlayabilir. Aşağıda örneğimi veriyorum. Eve geldim ve Atabey Akademi'den ders çalıştım dediğimde ne yapmış oldum? İki tane yüklemim mevcut. Dolayısıyla iki tane cümlem mevcut. Ve ne yapmış oldum? Ortaya ve bağlacı getirerek iki tane cümlemi bağlamış oldum sevgili Atabeylim. Şimdi ne yapıyorum? Aşağıda da senden iki tane sıfatı bağladığımız bir cümle oluşturduk. Aslında sadece iki tane sıfat koyacaksın. Hemen sana yardım ediyorum. Sen de kendince yorumlar kısmında belirtebilirsin sıfatları. Sarışın ve tombul çocuk annesine hediye almıştım. Nasıl çocuk? Tombul çocuk. Nasıl çocuk? Sarışın çocuk dediğimde ne yapmış oldum? İki tane sıfatı ve bağlacıyla bağlamış oldum sevgili atabeylerim. Bizim için çok önemli bir detay bu. Ve bağlacı cümleleri bağlayabilir. Biz burada sıfatlara bağladık. Fakat önemli bir olay ve bağlacı. Bunu unutmuyoruz bu özelliğini. Ve bağlacımız cümleleri birbirine bağlayabilir sevgili atabeylerim. Şimdi önemli olan üçüncü bağlaçlarımızdan bahsedeceğiz. Ama fakat lakin ancak yalnız oysa oysa ki halbuki bağlaçlarından bahsediyoruz sevgili atabeylerim. Bunlar bizim genellikle neymiş? Cümleleri bağladığımız bağlaçlardır. İle de cümle diye bir şey yok. Ve de cümle bağlayabilir ve bunlar da zaten genellikle cümle bağladığımız bağlaçlardır sevgili atabeylerim. Bakın size önemli bir detay vereceğim. Bunu kulağınıza küpe ettiğiniz an bu ama fakat lakin gibi bağlaçların tamamını anlamış olacaksınız sevgili atabeylerim. Şimdi ancak bağlacının yerine, nerede ancak? Burada. Ancak bağlacımızın yerine sadece kelimesi getiriliyorsa edat, ama fakat anlamında kullanılıyorsa bağlaçtır sevgili atabeylerim. Ancak kelimesinin yerine sadece getirebiliyorsam edattır. Ama fakat anlamında kullanılıyorsa bağlaçtır sevgili atabeylerim. Tekrarlıyorum. Ancak kelimesinin yerine sadece, bakın ancak sadece yerine, yerine getirebiliyorsa edat oluyor. Ama fakat anlamında kullanılmışsa bağlaçtır sevgili atabeylerim. Hemen ne yapıyorum? Örneğime geliyorum. Bunu bir yere not et. Bu işi ancak o halledebilir dediğimde ancak sadece durumunda olabiliyor mu? Olabiliyor. Bu işi sadece o halledebilirdi dediğimde ne yapmış oldum? Edat görevinde kullanmış oldum. Çünkü sadece getirebiliyorsam neydi?
Sadece getirebiliyorsam edat görevinde kullanılmış oluyordu. İşe gelmeyeceğim ancak eşyaları yardımcımla gönderebilirim dediğimde, işe gelmeyeceğim ama eşyaları yardımcımla gönderebilirim dediğimde ne yapmış olduk? Bağlaç görevinde kullanmış olduk. Bakın burada sağlaması var. Ancak yerine ama fakat getirebiliyorsak bağlaç görevinde kullanmış oluyoruz sevgili atabeylerim. Tekrarlıyorum. Ancak yerine sadece geliyorsa edat. Ancak yerine ama fakat geliyorsa bağlaç. Ancak sadece edat. Ancak ama fakat bağlaç. Ancak sadece edat. Ancak ama fakat bağlaç. Doğru mu? Böyle aklınızda tutabilirsiniz sevgili atabeylerim. Şimdi yalnız bağlacına geliyorum. Yalnız kelimesi tekrarlıyorum. Bunun gibi. Yalnız bağlacımız ama fakat yerine kullanılıyorsa ne yapıyoruz? Bağlaç olarak değerlendiriyoruz. Yalnız kelimesi sadece yerine kullanılırsa edat olarak değerlendiriyoruz sevgili atabeylerim. Örneğime gel. Eve kadar yalnız topu almak için gitti dediğimde, eve kadar sadece topu almak için gitti dersek ne olur? Edat olarak kullanmış oluruz sevgili atabeylerim. Bağlaç olarak kullanıldığı bir örnekte ne yapıyorum? Senden bekliyorum sevgili atabeylerim. Aşağıdaki yorumlar kısmına lütfen yazınız. Bakın çok önemli bir detay. Bunun örneğini vermeyeceğim. Yalnız kelimesi yerine ama fakat getireceğimiz bir örnek bekliyorum sizden sevgili atabeylerim. Ne yaptık? Biz burada edatın örneğini verdik. Bağlacın örneğini de size sormuş olalım. Ne yapacaksın? Nasıl değerlendireceksin? Yalnız bağlacı koyacaksın cümlene. Ve yalnızın yerine ama fakat gelebilir bir cümle olacak sevgili atabeylerim. Şimdi gelelim en önemli dört tane bağlacımızdan ki bağlacına, diğerleri dediğimiz gibi tık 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 hemen işleyip geçeceğiz sevgili atabeylerim. Bilmeniz gereken en önemli dört tane bağlacımızı işliyoruz. Diğerlerinin hepsini işleyeceğiz. Ama diğerlerini dediğimiz gibi. Şimdi hemen gelelim ki bağlacına. Ki bağlacı genellikle cümleleri ne yaparmış? Bağlar, bağlarmış. Sonrasında gelen cümle önceki cümlenin açıklayıcısı durumunda olur mu sevgili atabeylerim? Neymiş tekrarlıyorum. Sonrasında gelen cümle önceki cümlenin açıklayıcısı olurmuş. Yani iki tane cümlemiz var. Ki bağlacımız burada. İkinci cümlemiz neymiş? Birinci cümlemizin açıklayıcısı pozisyondaymış. Sevgili atabeylerim, önemli üç tane maddem var. Bunları ne yapıyorsun? Kulağına küpe ediyorsun. Aklından çıkmayacak olan bir not veriyorum kankacığım. Sıkı dur dediğimde bu notu aklından çıkarmıyorsun. Ne bu not? Aklından çıkarmama notu sevgili atabeylerim. Gerçekten çok önemli. Bakın iki tane can alıcı ki anlamında, ki bağlacı anlamında çok can alıcı bir nottan bahsediyorum. Bu bağlacın ki, kü, ku şekilleri yoktur sevgili atabeylerim. Bakın bu bağlaç sadece ki olarak kullanılır. Ki, kü, ku şekilleri yoktur sevgili atabeylerim. İlgi eki olan ki ile karıştırılmamalıdır. Adı üstünde ilgi ek olduğunda birleşik yazılır. Bakın ilgi eki dediğimizde biz ekleri nasıl yazıyoruz? Birleşik yazıyoruz kelimelere sevgili atabeylerim. Bağlaç olanların en başında söylemiştim. Aklından çıkarmaman gereken bir nokta. Neydi o?
Bağlaçlar her zaman ayrı yazılırdı. İlgi eki olan ki ile karıştırmamalıyız. Çünkü adı üstüne diyorum, ek diyorum, birleşik yazılır sevgili atabeylerim, ekler. Bağlaç olan her zaman ne demiştik zaten? Ayrı yazılır demiştik sevgili atabeylerim. Ki bağlacının önemli kısımlarına değindikten sonra ne yapıyorum? Örneğime geliyorum. Örnekleri hemen geçtim sevgili atabeylerim. Beni dinlemiyorsun ki bir şeyler sorayım dediğimde ne yapmış oldum? Bağlaç olarak ki'yi kullanmış oldum. Bakın bağlaçlarda çıkartabiliyorduk. Anlam daralıyordu fakat bozulmuyordu. Beni dinlemiyorsun bir şeyler sorayım dediğimde anlam daraldı. Fakat temel olarak anlam değişmedi sevgili atabeylerim. Dolayısıyla ki'miz bağlaçtır. D bağlacına geliyorum sevgili atabeylerim. D bağlacının da asla, bakın çok önemli. D bağlacının da asla ta, te, tu, tü gibi şekilleri yoktur sevgili atabeylerim. Sadece D olarak kullanılır. Bağlaçlar olduğu gibi kullanılır sevgili atabeylerim. Ki ve D bağlaçlarından bahsediyorum. Cümleye farklı anlamlar katabilirler sevgili atabeylerim. Örneklerime geliyorum. O kitabı sen de okumuştun dediğimde D bağlacı burada eşitlik anlamı katmıştır. Ben okudum, sen de okudun dediğimde ne yapmış oldum? Eşitlik anlamı katmış oldum sevgili atabeylerim. Önce kendi işine bak da sonra bana karışma dediğimde ne yapmış oldum? Ünlü ses değişikliğine uğramış ve kızgınlık anlamı katmıştır sevgili atabeylerim. Bakın D bağlacımızın ta, te, tu, tü şekilleri neydi? Yoktu sevgili atabeylerim. Fakat neyi var? Da, D şekilleri vardır. Bu çok normal. Ne yapmış? Ünlü değişikliğine uğrayabilir sevgili atabeylerim. Ama dediğimiz gibi ta, te, tu, tü ünsüz değişmez sevgili atabeylerim. Bu bizim için inanılmaz önemli. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. D bağlacının D sesi değişmez fakat D sesinin yanında E sesi cümleye göre değişiklik gösterebilir. Zaten burada ne yapmışım? Önemli olarak altını çizmişiz. Yani bağlaç olan D ile yapım eki ve bulunma hal eki olan D ile karıştırılmamaları sevgili atabeylerim. Yapım eki ve bulunma hal eki olan D'nin da, D, ta, T şekilleri vardır. Fakat bağlaç olan D'nin, D'nın ta, T, tu, tü şekilleri yoktur sevgili atabeylerim. Önemli olanları ne yaptık? Hemen tık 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 işledik. Aklınızda herhangi bir şey varsa lütfen tekrar videoyu izleyin, izleyin. Bundan sonrası ne? Çok görmediğimiz fakat zaten görünce de hemen anlayacağımız bağlaçlardan bahsedeceğiz. Çünkü zira bağlacından bahsedeceğim. Bu bağlaçlar başına geldikleri cümleyi kendisinden önceki cümlelere bağlamakta görevlidir sevgili atabeylerim. Hemen örneğime geldim. Okula gelemedim çünkü ödevi yapmadım dediğimde ne yapmış oldum? Bir önce, bir sonraki cümleyi bir önceki cümleye bağlamış oldum ve sebep sonuç ilişkisi katmış. Bu elbise bana olmadı çünkü kilo almışım dediğimde aynı şekilde sebep sonuç ilişkisi, ilişkisi katmış ve Kendinden sonraki cümleyi önceki cümleye bağlamıştır sevgili atabeylerim. Madem madem ki bağlacından bahsedeceğim. Bu bağlaçlar başına geldikleri cümleyi daha sonraki bağ-, daha sonrakilere bağlamakla görevlidir. Hemen örneğime geliyorum. Madem ki okula geldin, ders dinlediğimde ne diyoruz? Madem ki okula geldin, ders dinle, dinle dedik. Ne demiştik? Cümlenin başına geldiğinde diğer cümlelere birbirine bağlar sevgili atabeylerim. Madem evdesin odanı topla dediğimde aynı şekilde madem evdesin odanı topla cümleleri birbirine bir sonrakilere bağlamış sevgili atabeylerim. Veyahut yahut veya ya da bağlacından bahsedeceğiz. Bu bağlaçlar birbirine denk olan, birbirlerinin yerini tutabilecek olan unsurların birbirine bağlanmasını sağlayan bağlaçlara biz ne diyormuşuz? Veyahut, yahut, veya ya da bağlacı diyormuşuz. Bağladıkları iki unsurun iki kelime, kelime grubu ya da cümle arasına girerler sevgili atabeylerim. Elbise veya etek ikisi de giymeyi çok severim dediğimde biz iki tane unsurdan bahsetmişiz ve bunları bağlamak için veya bağlacını tercih etmişiz. Ali yahut Ahmet yanıma gelsin. İki tane ne yapmışız aynı şekilde? İki tane öznemiz mevcut. İkisinden biri yanıma gelsin derken veyahut yahut bağlacını kullanabiliriz sevgili atabeylerim. Biz burada yahut'u tercih etmişiz. Şayet eğer ise bağlacına geliyoruz sevgili atabeylerim. Bağlaçlar çok önemli. Burada bağlaç yerine ek yazılacak. İse bu önemli detayı aşağıda vereceğiz sevgili atabeylerim. İse şart ekimiz bitişik yazılır. Eklendiği sözcüğe S S şeklinde yazabilir, yazılabilir sevgili atabeylerim. Burada bağlaç olmayanları gösterdik size. Ne yapıyoruz? Eğer çalışsaydım derken koşul şart eki, şayet kitabı okursan yine aynı şekilde koşul şart ekimden bahsediyoruz. Burada önemli bir detay vereceğim. Sözcüğün ek fiil, bakın burası çok önemli. İse sözcüğün ek fiil olarak kullanılabileceğini unutmayalım sevgili atabeylerim. İse sözcüğü ek fiil olarak kullanılabilir. Ek fiiller ne yapardı? İsim soylu sözcükleri yüklem yapardı. Basit zamanlı fiilleri de ne yapardı? Birleşik zamanlı yapardı sevgili atabeylerim. Cümlede koşul şart anlamı sağlarlar ise sözcüğümüz ve aynı zamanda bağlaç ile farklı farkı ek fiilin olumsuz yapabilirken bağlaç olan isenin olumsuzu yapılamaz ve şart anlamı katmazlar sevgili atabeylerim. Bunları sakın unutmuyoruz. Sınava çalışırsa kazanabilir dediğimde ek fiil olarak kullanılmıştır. Türkçe sınavım kötü, matematik ise çok iyi dediğimde ne yapmış oldum? Bağlaç olarak iseyi kullanmış oldum sevgili atabeylerim. Ne, yap- ne yapıyorduk? Bağlaçlar ayrı yazılırdı sevgili atabeylerim. Hiçbir bağlaç birleşik yazılmaz. Öyleyse, öyleyse o halde kısacası demek ki nitekim bağlaçlarından bahsederim. Özet anlamı kazandırmak kazandırmak için kullanılan bağlaçlardır sevgili atabeylerim. Kendinden önceki cümleleri ne yapar? Özetler. Çok uykum var, o halde biraz uyuyayım sonra ders çalışayım dediğimde ne yapmış? Uykusunu bize tabiri caizse özetlemiş. İnanılmaz bir uykusu varmış. Zaten belli ki masa başında ders çalışırken uyuyakalmış. Yoksa anlaşılan bağ- bağlacına geliyorum. Kankacığım bu bağlaç olasılık anlamı kazandırırlar. Ne yapıyorum? Yoksa bugün eve geç mi geleceksin dediğimde ihtimal anlamı var. Anlaşılan bu çocuk beni dinlemeyecek dediğimde tekrar olasılık anlamı katmış. Ne ne ya ya da gerek gerekse ister isterse Kah kah D D bağlacından söz edeceğiz ve dersimizin sonuna geleceğiz sevgili atabeylerim. Ne yapıyoruz? Çoğunlukla karşılaştırma anlamı katarlar, değişik anlam ilgileri kurarlar sevgili atabeylerim. Ne hasta bekler sabahı ne taze ölüyü. Mezar seni beklediğim kadar demiş Necip Fazıl Kısakürek. Devamında güzel bir şiiri mevcut zaten, şiirin bir alıntısı. İster mavi olanı ister kırmızı olanı alırsın dediğimde ne yapıyorum? İster ister bağlacımdan söz etmiş oluyorum sevgili atabeylerim. Dediğim gibi epitopu toplasak beş altı tane bağlacımız mevcut. Aklımızda tutmamız gerektiği ise bağlacımız mevcuttu. Bağlaç olanlar ayrı yazılırdı zaten. Tamam ayrı, ayrı yazılır sevgili atabeylerim. Bunu aklımızdan çıkartmıyoruz. Onun dışında D bağlacımıza, ki bağlacımıza ve ne yapıyoruz? Ama fakat lakin gibi bağlaçlarımıza, şunlara ve bağlacı ve ile bağlacımıza tekrar göz gezdirmekte fayda var. Unutmuyoruz sevgili atabeylerim. Bağlaçlarımız ne yapıyoruz? Sürekli ayrı yazılır. Onun dışında sormak istediğiniz, yapamadığınız, yapamadığınız sorular varsa lütfen bizimle iletişime geçiniz. FULLEMATİK için aşağıdaki linke ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi sürekli güncelleniyor. Yazım hataları vesaire gözümüzden kaçabiliyor. O kadar bakılmasına rağmen gözümüzden kaçabiliyor. Ne yapıyoruz sevgili atabeylerim? Bunları sürekli güncelliyoruz. FULLEMATİK içerisinde de ekstra çalışma defterleri, alışkanlık kazanım defterleri ve birçok daha, atıyorum mesela bunu bugün çektik ama yarın başka defterler de ekleyebiliyoruz. Ondan sonraki hafta başka defterler de ekleyebiliyoruz. FULLEMATİK içerisine sürekli güncellenen bir kaynak sevgili atabeylerim. Aldığınız gibi kalmıyor. Aldığınızın üstüne verimliliğinizi arttırmak için sürekli güncellediğimiz bir kaynak. Şu an sallıyorum bu fiyatı yirmi lira, on lira, otuz lira, kırk lira, elli lira ne kadarsa aslında o parayı verdikten sonra o değer sürekli artıyor sevgili atabeylerim. Siz o an hangi fiyattan aldıysanız aslında kârdasınız. O yüzden geç kalmadan sevgili atabeylerim Fullematik'le tanışmanızı tavsiye ederim. İstediğiniz gibi çıkartabilir, istediğiniz herhangi bir cihazdan da çalışma imkanına sahipsiniz. Ne yapıyoruz? Derslerimize çalışıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle videomuza like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve Atabey'le kalın. Hoşça kalın. Haydi bakalım hemen koşarak derslere geçiyoruz.